Yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi av- avcısı oyunu oynuyoruz. Evet. Yem
Aslında
arkadaşlar.
Hoş
Evet.
Gina ağlamaya başladı.
Evet arkadaşlar. Oo, bak şimdi on at ya- yaptıracağım. Bakın arkadaşlar, teker teker yiyor ya. Bakın şimdi. Lan oha. Manyak mısın? Galiba manyak arkadaşlar. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Bak bu görevi yapan zombileri besliyor. Biz de besledik, ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. Ama bu mantıksız arkadaşlar. Onu direkt öldürmemiz lazım. Evet. Tamam. Onu boş verin arkadaşlar.
Şeyler
Bakın arkadaşlar. Ama bu kü-, kü-, küçük yanıp kaçırma zombileri çok sinir bozucu.
Ise
Gel lan buraya. Arkadaşlar. Bakın. Şu kü-, küçük zombi. Allah Allah. Bugün hiç çıkmadı lan. Allah Allah. Arkadaşlar lan. Lan bu kaçıyor. Lan. Lan kaçma. Lan kaçma diyor. Arkadaşlar. Lan bu ka-, ka-, kaçıyor lan. Arkadaşlar e-, eğer bu da kaçarsa umarım küçük zombi çıkmadı. İyi. Hayır. Arkadaşlar bak. Hop. Evet. Arkadaşlar iyi ki de o küçük zombi kum zombi çıkmadı. Yoksa
Ve iyice emilmekle
fazla yani. Evet. üç üç tane mi la-, lazım yoksa?
Korkuğa götürdü.
Video yapıyor.
Oysa Ege'yi terk etmek
Evet.
Babası
Evet, görevi tamamladım.
geri dönüşü
Lan oha. Harika. Atmayın lan. Bakın arkadaşlar. Lan bana fake attı. Lan nasıl olabilir bu? Gel lan. Oo. Evet arkadaşlar, bu küçük zombi bana fake attı lan.
Dünyaya geldi.
Ama ne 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 neyse ki yem görevi e, başardık.
Bir süre sonra yağmuru izlemekten başladı.
Evet arkadaşlar. Şimdi öbür görev verin de gitsin arkadaşlar. Yani yanlış mıyım?
Tedavisini
Şimdi o buradaki drone'u da görevi yapmamız lazım. Bu da şey veriyor.
heyecanlandı.
Pizza mı ne? E, e, öyle gibi bir şey arkadaşlar. Gelin bakayım. Siz bana bunları mı atıyordunuz? Sen de gel.
Dışarı
Bak bu o, o, olmasa kaçırmıştım yani.
o zaman çizip koyabilirdi.
Arkadaşlar dur.
Özelliği
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar iyi ki beş tane. Oha arkadaşlar, ilk defa beş x çıktı lan. Oha. beş x ne?
Hayvanların magazin aldı ve birlikte resim çizmeye
Arkadaşlar. Bak on yedi tane kazanmışız. İyi.
istediği gibi çizecek. Çizdiğini göründü.
Evet. Arkadaşlar baba.
Daha sonrasında
Çok komik değil, değil mi lan? Arkadaşlar. Ulan. Size bir işe yarayın arkadaş ya. Siz ne, ne biçim zombisiniz? Sen de bir işe yara. Sen de, sen de, sen de. Arkadaşlar bak. Bunu da yaptım mı? Oy, kırk tane. Arkadaşlar bakın paralar çoğalıyor lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bak paralar çoğalıyor sü- sürekli. Baksanıza. üç, iki, bir. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Yüzü yeniden gülüyordu.
Bakın arkadaşlar. Ama çok komik değil miydi? Bence komikti. Evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazlasını is-, istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ho, hoşçakalın, bye bye. üç yüz abone olmaya çok az kaldı. Tam tamına iki yüz yetmiş üç abonem kaldı. Bayağı az kaldı. Eğer abone olursanız arkadaşlar daha fazla video yapma şansım olacaktır. Hoşçakalın ve bay bay, görüşürüz.